Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi 3. videomu çekiyorum bugün ama Siyah not olmayacağını söylemiştim. Bugün Demon Slayer, yani en sevdiğim anime olan anime izliyorsun lan bu yaşta dememeyin. Ağzınıza bir tane çekerim, yemin ederim. İzliyorum. Severim. Ben de efsanevi çıkarttım. İlk seferde nasıl değil mi? Gyutaro oldum. Bu videoyu kesinlikle ama kesinlikle sadece animeciler izleyecek. Animeci olmayanlar da izler bence de. Yani video zaten izlemiş, umurumda değil. Ben başladım oyuna. Haberiniz olsun, bu oyunun prosu değilim. Ay, güzel bir oyun yani. Deneyelim. Bu oyunun mantığı Demon Slayer'daki karakterlerle savaşıyorsun. Aa, kendim lan. Lan. Gel lan buraya. Bende de var ondan. Bende de var ondan. Bende de var. İşte bu oyunu sevdiğim yanı bu. Normal animede savaşan bir karakter var. Bu oyunda da kişilerle savaşılabiliyor karakterlerle. Gelme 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 gelme. Gelme kendin yapma bak, kendin değil. Belli lan sen. Belli. Bir uyanış geçireyim. Allah. Gel, gelsin öldürsün. Ben bu uyanış geçireyim. Bulacağım bu Uzu'yu, kendini kolunu koparacağım bak. İyi izleyin. Ama yani oyuna iyi olduğumu olmadığımı söylemiştim. Ama bayağı eğlenceli oyun. Hem de bayağı. Hem de anime izleyenler için. Benim gibi. Evlerin üstünde tırmanabiliyorum. Yaha. Bayağı eğlenceli. Allah Allah. Gel. Gel gel. Allah ekber. Kendine uzak. Lan bu adam 50 tane uyanışı nasıl geçiriyor lan? Lan kalkan açıyorum bir şey yaramıyor. Lan bu adam 50 tane uyanış nasıl geçiriyor? Nasıl? Nasıl? Yo efsane, bak olay karakterle değil. En kötü karakterle bile iyi oynarsanız.
Ne yaptığını hala kimden miyim? Hayır değilim. Allah Allah. Allah. Yeter. Dövüyorlar beni. Beni dövmelerini izlemek biliyorum. Eğlenceli değil. Ama bence eğlenceli olabilir. Benim istediğiniz kadar sadece çizgisi umurumda değil. Nereye gitti lan? Şununla mı savaşacağım? Gel gel. Da benim fan karakterim Muichiro. Gel buraya. O karakterimi aldım, bayıldım ama üzgünüm. Bu savaşı kazanmak zorundayım. Bu savaşı kazanmak için aynen anını birebir uygulamam lazım. Yoksa savaşı kazanamam. Sen bana saldırmazsan savaşı nasıl kazanacağım mesela? Değil mi? Çok zekiyim. Okay, yes. İngilizcem çok iyidir bana. Bütün videoyu İngilizce yaptım. Ay. Sonraki hareketleri yemin ederim ben yapmadım. Ama birisini anlattım. Video artık daha eğlenceli olacak. Ama siz görmüyorsunuz ama ben kayıt alırken Allah'ın hep ben. İşte iblis karakterinin iblis olmasının iyi yanından biri Rengoku Reis, Donut. Donut! Gel gel, Donut geliyor, Donut. Donut çok korkunç. Gelme. Gelme ne olur Donut, Donut. Donut'tan dayak yemek istemiyorum Donut. Peşimden Donut geliyor Josh. Oh, Donut beni yakalayamadı ama. Oh, Rengoku Reis Umay demekken. He, Umay. Bu videoda kamu spotu. Bu videoda anime ile alakalı o kadar çok şaka duyacaksınız ki anime ile ilgili. Yani anime seviyorsanız video izlemeye devam edin lan. Muichiro fark karakterim yine söyledim neden? Muichiro'lar Muichiro ile savaşıyor Donut Reis. Lan Yorishi Reis'e ben çalışmam. Ben Donut Reis'le savaşacağım. Donut Reis. Donut Reis.
Gelme, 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 gelme. Gelme. Şaka, şaka, gelme. Sanırım ona dönüp dememden hoşlanmadı. Hadi bakalım kimin umurunda, gelin bakalım kimin umurunda değil. Ben de normal saldır tuşuna basarak daha iyi oynuyorum ya.
炎の裁きだ。
Seslendirme güzel. Güzel bu oyun, bayağı güzel. Anime seviyorsanız oynayın. Sevmiyorsanız da oynayın. Anime seveceksiniz. Demon Slayer'ı izleyeceksiniz. Ne haber yes. Türk olduğunu sanmıyorum ama umurumda değil. Allah, oyun az önce domatesi geçildi. Vallahi yeter. Nereye gitti lan o? What the hell? Eğer videolarımda daha çok tepki yapıp daha eğlenceli video çekmemi istiyorsanız abone olup like atın. Ben burada eşek başımın video çekiyorum. Eşek başıyım lan ben. He? Eşek başıyım ben. He? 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 Yoksa sizi de bu çarpma Gyutaro gibi döverim. Gerçek Gyutaro benim. Kimse benden daha iyi Gyutaro olamaz. Hadi. Ne yapalım? Oğlum gelme lan. Gelme lan, gelme. Bu yanlış geçirsem kolunu koparacağım haberin yok. Aslında böyle sen ne yapıyorsun? İnsanı daha istemez. Sonunu tekrar bırakırsın ama umurumda değil. Allah. Ölmek üzeresin. Hadi öleceksin. Sanki bir canı var adamın. Aa, yeter lan. Yeter ulan. Yeter ulan. Yeter ulan. <laughs> Ben çarpma Gyutaro benmişim. Gyutaro Gyutaro acımadı. Bu video bence eğlenceli oldu. Yeterince çektim. Gireyim ben yüzümü göstereyim böyle. Çünkü sıkılırsınız, izlemezsiniz.
O yüzden önemli şeyleri burada söylüyorum direkt. Eğer bu oyunun daha fazla videosunu çekmemi istiyorsanız abone olup like atacaksınız. Yoksa böyle böyle doğrarım sizi bak. Aha böyle yaparım. Aha. Aha böyle yaparım. Bunu da yaparım. Bir hedefim ihtiyacım var. Onu boş verelim. O yüzden videoma like atıp abone olmayı kanalıma unutmayın. Şurada kel oldu. Bakmayın, hiç kel değilim bence. Ve sonraki videolarda görüşürüz. Animeciler, sizi yorumlara bekliyorum. Ve diyeceğim tek bir şey var. Elveda. Görüşürüz diyor, size görüşürüz diyor. Bye bye. Bye bye.